Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kûnû kavvâmîne lillahi şuhedâe bil kist ve lâ yecrimennekum şenânu kavmin alâ ellâ ta'dilû. İ'dilû huve akrabu littakvâ vettekullah innallaha habirun bima ta'malun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem innel muksitîne indallahi teâlâ alâ menâbire min nurin alâ yeminil rahman. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Esmaül Hüsna dediğimiz Yüce Allah'ımızın doksan dokuz isminden birisi de El-Adlu. Yani Allah mutlak adaletin sahibidir. Adaletin kaynağı olan O'dur. Yaratmış olduğu varlıklara karşı adaletli davranan yine O'dur. Cuma hutbesinin sonunda okuduğumuz bir ayet-i kerime var ki hepinizin aşina olduğu İnna Allaha ya'mur bil adl. Allah adaletli olmayı emrediyor. Adaletli olmak sadece hakimlere, sadece savcılara, hukuku işleyen insanlara mahsus değil ki. Bütün varlıklar, özellikle vahye muhatap olan insan, hayatın her alanında adaletli olacak. Çocuklarına karşı adaletli olacak. Akrabalar arasında adaletli olacak. Komşu, komşularıyla ilişkilerinde adaletli olacak. Hulasa, adalet vicdanın sesi, huzurun kaynağıdır. Adalet, hak sahibine hakkını vermektir. Adalet, aleyhimize bile olsa doğrudan yana olmaktır.
Bu sebeple adalet toplumu ayakta tutan en temel değerdir. Değerli kardeşlerim, konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah için adaleti ayakta tutun. Adil şahitler olun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam da yönettiklerine, ailelerine ve sorumluluk oldukları kişilere adaletle davrananlar Allah katında nurdan hazırlanmış tahtlarda ağırlanacaklardır buyurur. Bu itibarla mümin önce aile efradına karşı adaletli olmalı. Evlatları arasında hiçbir konuda ayrım yapmamalı. Sadece mal mevzuunda değil, sevgide bile Müslüman evlatları arasında adaletli olacak. Olmazsa ne olur? Allah hesap sorar. Geçici fani dünyanın öbür tarafta bir de hesabı verilecek. Dolayısıyla bir babanın, bir annenin evlatları arasında maddi imkanlar noktasında adaletsizlik yapması onları birbirine küs, kırgın ve düşman etmesine sebep oluyor. Onlardan gelen çocuklar da dargın amcalar, küskün halalar nezaretinde büyüyorlar. Yani yaptığınız adaletsizlik sadece sizi ilgilendiren bir konu kalmıyor. Çocuklarınıza, onlardan da torunlara sirayet ediyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "İ'dilu beyne ebnaikum", çocuklarınız arasında adaletli davranınız. Kıymetli kardeşlerim, adalet hayatımızın her alanını kaplamalı, her alanına hakim olmalı. Ticaretinde Müslüman adil olmalı. Hiç kimseyi aldatmamalı.
Bu sebeple de rızkına haram karıştırmamalı. Müslüman toplumsal ilişkilerinde adaletli olmalı. Eliyle ve diliyle hiç kimseye zarar vermemeli. Bugün görüyoruz ki kadın erkek, çocuk yaşlı demeden Filistin'de masum insanları katleden küresel zalimler, İsrail onların uşağı ama onun arkasında koskoca bir küresel zalimler topluluğu var. Ona güç veren, onu cesaretlendiren, bunlar her gittikleri yere diyorlardı ki biz bu coğrafyalara adalet getireceğiz. Buralara insan hakları getireceğiz. Buralara demokrasi getireceğiz yalanlarıyla gittikleri coğrafyaları her zaman cehenneme çevirdiler. Anlaşıldı ki bunların hiçbir yere adalet götürmesi mümkün değildir kardeşlerim. Bu itibarla dün olduğu gibi bugün de yeryüzüne adaleti tesis edecek olan Allah'a inanan, inançlı, imanlı Müslümanlardır. Ama önce kendimizden başlayacağız. Önce ferden ferde biz adaletli olacağız ki topyekün bir millet olarak, bir ümmeti Muhammed olarak adaletli olalım. Unutmayalım ki gerçek değişmeyecek. Dün olduğu gibi yarın da bugün de yeryüzünü ancak iman eden müminler imar ve inşa edeceklerdir. Zalimlerin yanında olmamak, her daim mazlumlara kol kanat germek adaletli olmanın gereğidir. Geleceğe ait umutlarımızı ve ilahi adaletin mutlaka bir gün tecelli edeceğine olan inancımızı asla kaybetmeyelim. Cenab-ı Hak hayatın her alanında adaletli davranmayı, adaleti gözetmeyi kendisine şiar edinen bahtiyar kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ala inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyi fekale azze ve celle min kailun bira ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allah ya'mur bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız da böylece vaaz-ı nasihat.